Mevlüde Uygun, Akşam Sanat Okulu'nu bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen dört yılında fason üretim yapan küçük bir atölye açar.
doksan sekizde iki bin bir krizinin ön ayakları geldi bize. Firmalar dışarıya ürün vermemeye başladılar. Derken ben dedim ki kendi markamızla imalat yapalım.
Mevlüde Uygun, yirmi dört yaşında açtığı o küçük atölyeden tanınmış bir marka yaratmayı başarır. Bugün yirmi mağaza, altı yüz corner'ı olan İdilbaby Mamino'nun sahibi olur.
Şimdi bir isim arıyoruz. Ee, mümkün değil, bir isim bulamıyoruz. Bir gün dedim ki harika bir isim buldum. İdil. İdil bana hep şans getirdi. Sonra İdil Bebe ismi de bana şans getirdiğini düşünüyorum. Şimdi iş arkadaşıyız, beraber çalışıyoruz. Çok keyifli bir şey.
bin dokuz yüz doksan bir yılında çevresindekilerin yapamazsın, batarsın uyarılarına rağmen ağırlığı toptancılıktan perakendeciliğe kaydıran Mevlüde Uygun'un hedefi en geç on yıl içinde mağaza sayısını yüze yükseltmektir.
Yani baktığınızda hakikaten zor bir iş. Gerçekten de zor bir iş. Kolay değil ama parakende çok zormuş. Bunun için öncelikle çok çalışıyoruz. Hakikaten asıl bunun için çok çalışıyoruz. Çünkü bizi farklılaştıranın koleksiyon olduğunu biliyoruz. Ben her kadının mutlaka çevresinde fark yarattığını düşünürüm. Mutlaka yapıyor bunu. Ama çevre kısıtlıyor, aileler kısıtlıyor. Sen yapamazsın, sen bilmezsin, sen kadınsın, erkek dünyası zordur. E, bir miktar erkek dünyası zordur tabii. Yani hele onların içinden sıyrılmak, e, orada var olmak zordur.
İşine olan sevgisi ve var olma azmiyle zorlukların üstesinden gelen Mevlüde Uygun, yüzde seksenini kadınların oluşturduğu kocaman bir aileye sahip olur.
Ve bu arada da bir sürü kadınla yollarımız kesişir. Ve onların da hayatı bizimle beraber dönüşür diye düşünüyorum. Kadınlar e, işine aşık, daha severek yaparlar. Tabii erkek arkadaşlarımıza da haksızlık etmeyelim. Onlar da çok iyiler. Çok iyi bir kadromuz var. Bir başarı varsa benim buradaki başarım iyi bir kadro seçmektir. Onlara yani bir şekilde doğru e, liderlik etmek olabilir. Onun dışında gerçekten bütün bu başarı hepimizindir.
Mevlüde Uygun, krizlere rağmen zor olanı başarır, iki yüz kırk kişilik ailesiyle bir Türkiye markası yaratır. Ve o, iki bin on beş yılı Türkiye'nin Kadın Girişimcisi kategorisi birincisi. Mevlüde Uygun.